Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerimizin bereketinin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı iş yerimize koyalım. 20-25 günlük bir süreçte iş yerinizin bereketinin açıldığını göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın bu kağıttan. Aldığımız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın. Ve dediğim şekilde yapalım. 20-25 günlük bir süreçte bütün her şeyin yoluna girdiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem içine kapanık olan insanların daha sosyal olmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler 30-35 gün içinde etki gösteren işlemlerdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Sorunu yaşayan kişinin. Ve daha sonra bu kağıdı lavabodan suyla gönderin. 20-25 gün içinde daha sosyal, daha açık bir hale gelecektir. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.